Arkadaşlar Sami biraz kısar mısın, senin ağzını sıçacağım. Arkadaşlar bugün ee, şu, e, size dedim ya Shorts'ta videosu gelecek diye. Evet, şu anda çekiyorum. Şu anda bakacağız, biraz hareket edeceğiz falan. Sami sen tutar mısın şu kamerayı, ben oynayayım. Sen tut, görsünler. Yani şu ana kadar oynayacağımız çok şey var. Şimdilik kadar on bin paramız var. Bunlarla bir şey alabilelim. Neyse gidelim alalım. Çekiyor mu?
Evet.
Tamam, güzel, gidelim. Şuradan geliştirmelerden bir şey alacağım. Adamlar niye uçuyor ben de bilmiyorum. He?
Evet arkadaşlar, beni tanıyorsunuz değil mi? Bu da Kartal'ın yüzü.
Yani Sami ile az önce bir tane shorts çektik.
Evet, o yayına geliyordur.
Yanına gelecek.
Bugün yayındadır.
Hmm.
Bir şey alıyor Kartal.
Şunu alacağım. Ne? Bu kaç ki? üç bin beş yüz yazıyor şu an. Ben mi şaka mı yapıyorum? Neyse, param kaç? He, benim param binmiş. Ben sana on bin benim param. Neyse neyse gidelim böyle biraz.
Arkadaşlar bakın klavye. Bu yani bir laptop. Güzel bir laptop.
Normalde bu benim laptopum bile değil, amcamın. <laughs> Yani siz
Mouse.
her şeyi çekiyor valla. Burada spamlayacağım biraz.
Kartal'ın yüzü. Yoruluyor. Değil mi Kartal?
Tamam, güzel yaptık yine de.
Yoruluyorsun değil mi Kartal?
Oha, bu ne? Kuadrilyon ve ku bu ne?
O ne?
<laughs> U F O.
Evet arkadaşlar, şimdi bölmeler yapılıyor.
seksen dört çıktı. İşe bak. yetmiş dokuz. seksen dört. Bu güzel. Sen biraz yandan çekiyorsun da gel. Yani biraz dümdüz çek. Yani yandan gel. Evet, şimdi tam görüyorsunuzdur. E, ah, dur bekle. Tamam, evet, tam oldu şimdi. Yani şimdi videomuz yükleniyor, şurada yazıyor zaten. Çok hızlı yükleniyor çünkü burada internet yok. Gel bizi kurtardı.
Evet arkadaşlar, konuşuyor Kartal. Duyuyorsunuz değil mi?
Duyuyor tabii ki. Ondan sonra şimdi burada bakın yukarıda patlamalar yaşıyoruz. Bini geçti. Abone sayısı bini geçti. Oha. Abone sayısı bini geçti. beş bin falan oldu. Biz güzeliz. yüz bin lazım ama bize. Bu iki bin iki yüz. Bir tane daha video çekeyim. Ee, ben şunu yapacağım. Basma time. Olağanüstü.
Arkadaşlar.
Tamam, şimdi en kötü olduğum yere geldik. Derken doksan yedi yapıştırdım. seksen dokuz ve elli çok yerine.
Arkadaşlar şu anda videom çok az kaldı.
Yani oluyor. Ben bak gördüm. Şu anda olacak yani beş dakika sonra Sami ile benim videom yani gelecek. Bu yüzden yani sizin e, düşünmenize gerek yok. Sami'nin kuzen, Sami kuzenimin hesabında bakın. O da güzel bir YouTuber benim için.
Evet yani bakın şimdi. Bakın bayağı bir video çektim.
Yani çok
Bu çok güzel bir video. Adam öldürmece yani Gorebox.
İlk videosu ve mükemmel, çok patladı.
Evet.
Oha! Kaç şey alabiliyorum ben? Evet gideyim bari bir şey. Ya da dur bekle. Aklıma bir şey geldi. Şimdi buradan bir tane daha video yapacağım.
Ve
Epic. Güzel epic çıktı ha. Bilgisayarım bozuldu. Kabloları bağlama. Ne oluyor bu, Among Us mı? Among Us mı bu? Anneanne, Among Us'a mı geldim ben?
<laughs>
Çünkü Among Us'ta böyle bir görev var. Hatırlayanlar bilir.
evet.
Hatırlayanlar like atsın. Yani herkes biliyor. O en garip görev, bizim için en zor görevdi ya. Aslında o değildi ya. Bir tane görev vardı. Hiç kimsenin sevmediği. O kart görevi ya. Şimdi iyi gidiyoruz. Yani video patladı. Tamam bakalım şimdi bir daha. Evet videomuz uçuyor. Parası da çok.
Ve arkadaşlar videom gelmiş durumdadır. Size gösterebilirim.
Videoyu niye gösteriyor?
Ve bakın arkadaşlar, bunları yapmayı unutmayın. Abone ve like at, abo, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve ka kuzenim Kartal'a da
Az önce...
size o hesabını gösterebilirim.
Aa, bana niye aa diyor? <laughs> Görmüşsünüz.
Size kuzenimin aslında şeyini göstereyim.
Logomu sevdiyseniz.
Yani bakın, güzel şeyler var. O da güzel Minecraft çekti. Bayağı şeyler çekti.
Ama kuzenim hiç eve geldi baktım ona.
Bu bu ilk videosu kırk altı gör, görüntü, ay yirmi altı görüntüleme. <laughs>
Ee, niye bu kadar hasta kuzenim ben? Kuzenim ben.
Gorebox çünkü güzel bir oyun. Kanlı.
Gorebox bu kadar mı patlatıyor?
Evet.
O nasıl ne avradınız lan?
Aa, bakın arkadaşlar patlıyor.
Yine patlıyor. Çekilir misin bari şey? Görebileyim bari biraz ekranı.
Bakın arkadaşlar size göstereyim.
Olağanüstü. Bana ne oldu lan beş dakika önce? Bam. seksen dokuz. Bam. yetmiş altı. Bam. seksen dokuz nokta beş. Güzel diyor. Arkadaşlar bu videoda zaten çok şey yapmayacağız. Ee, biraz e, şeyler kasacağız. Ondan sonra geçeceğim. Ee,
altı dakika oldu.
dalga geçiyor. <laughs> Bakayım.
Yemin ederim.
Oha, altı dakika ne ara olmuş. Neyse bu hızlı geçiyor. O zaman bu videoda o kadar çok şey yapmayacağım. Çünkü bir tane videom vardı. Çok uzun olduğu için girmedi. Bu yüzden çok video çekmeyeceğim yani.
Senle ben benim mi?
Yo yo şeydi. Bir tane daha Brawl Stars videom vardı, o yüklenmedi bir şekilde. Ben de bilmedim niye. Neyse bir kamera alayım, belki daha güzelleşir. Girelim.
Git Nokia al, Nokia.
Nokia. <laughs> Evet, bu oyunda Nokia var harbiden bize.
Ama onunla nasıl video çekiliyor onu anlamadım arkadaşlar.
Kimse bilmez. Yani Nokia her şeyi, Nokia'dan her şeyi beklersin.
Yani her şey de olabilir.
Dalga geçiyor şu anda. Şunu alacağım.
Şu an.
Ya Sami seni döveceğim ha. Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Lan kamera patladı.
Kamera nasıl patladı?
Siyah oldu.
Bir şey olmaz. Şimdi gidelim.
Ve bakın arkadaşlar. <laughs>
Ne yapıyorsun oğlum sen? Bazen böyle çılgın kuzenlerin... Aa, yeni oyunum açıldı. Ee, neydi bu? Ee, e, neydi lan? Polisler ve e, hırsızlar. Bir tane çekeyim bakayım. Çek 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 çek. Çek, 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 çek. Aa! Ne oldu? Tamam. Tamamdır, güzel. Ah, ayağım parçalandı benim.
Videoyu yükle.
Dur, yükle ve paylaşa basacağım ne oluyor? Keşke gerçek hayatta bunun kadar şeyimiz olsaydı. Bunun kadar lan o kadar yakınmış. Keşke bu kadar gerçek hayatta bu kadar abonemiz olsa. on bin.
Çek elini.
on bin.
Yani bu kadar.
Ama yok. Daha sadece iki tane var.
Arkadaşlar.
iki. iki.
Arkadaşlar lütfen abone olmayı unutmayın ya. Bize çok önemli. Hem de para göndermeyi unutmayın.
Gerçek hayatta bu olsa bana para gönderdiler ama yok. Sıfır. Gönder bakayım. Tamam.
Arkadaşlar biz Enes Batur gibi olmaya çalışıyoruz.
Şimdi benim beynim karıştı. Enes Batur dediysen biz hiçbir zaman onun gibi olamayacağız. Onun gibi olmaya çalışacağız ama hala onun gibi olamayacağız.
Birazdan kapatırsın. Şimdi bu videoda, videodan sonra bir şeyler daha alacağım. Ondan sonra bu videoyu kapatırım. Yarın bir tane daha çekerim umarım. Kuzenimle belki. Çünkü kuzenim yarın belki bir daha gelecek bana. Ve doksan dokuz yaparım. doksan dokuz yüz olsaydı ne olacak daha? <laughs> Neyse bu videodan sonra... Aa, uykumuz gelmiş, gidelim yapalım. Uykumuz gelmiş, yatalım. Sen niye böylesin?
Ne?
Gidip her şeyi çekiyorsun da karakteri çekmiyor. Karakteri de biraz çek. Adam diyor ki ben de biraz çek. Ne yaptın sen bu adamı? Aa, kalkamıyor. Aha sıçtık. Heh şöyle. Şimdi yemek yiyelim. Bekle, bundaki paralar elliden buraya kadar. Sendeki paralar yine aynı.
Yani arkadaşlar bakın şu anda.
Ne alaka benim yeni buzdolabı almam?
Bakın. Şu kartalın karakterinin tipi.
Pastırmalıyım. <laughs> Tipi diyor bir de. Yani ciddi konuşmaya çalışıyor. <laughs>
O beni öldürmeye çalışıyor.
Ya söyleme lan.
Olay incelemesi adam oynuyordu. Oyun oynuyordu. Ama oyunun içinde haber oluyordu, bilmiyordu.
<laughs> Ay yarabbim ya Resulallah'ım, sen nasıl bir çocuksun ya. Gideyim aşağı bir şeyler alayım.
on dakika oldu.
Tamam o zaman şimdi bir şeyler alayım, ondan sonra kapatırız.
İşte almaya gidelim.
Hemen şöyle gideyim. Şuradan geliştirmeler alacağız. Ondan sonra gideceğim, ben bu videoyu bitireceğim çünkü bu kadar iş. Yani çok işim var daha başka ama yani video çekmekte. Bu yüzden şimdilik bir şey yapamadım. O zaman şu beş yüzlüyü alabilirim tek. Ah, yanlışına bastım. Bana niye bunu?
Anam Robux.
Tamam, artık yeni kameramız oldu, güzel. O zaman artık yani dışarıda şöyle bir videoyu ortada bitirelim.
Dur orada değil.
Nerede?
Oyundan çık.
Ee?
Orada bitir.
Ne alaka?
Hesabını da görsünler. Yani ismini.
Ya bir git ya.
Evet evet öyle.
Tamam o zaman gel iki dakika göstereyim. Şurada bulmam lazım. Gelin göstereyim bari. Bak şurada.
Bakın arkadaşlar.
Bak ne yazıyor? Kartal beş beş dokuz dokuz iki iki. Bu, bu adı yazarsanız arkadaş listesine beni arkadaş edebilirsiniz.
Beni, beni de göster.
Ha doğru, sen yoksun.
Oyundan çık.
Ha doğru. Evet. Bir de oyundan çıkacağım çünkü kuzenimi göstermek istiyorum. Ha bekleyin. Wii.
Bir dakika şuraya bas.
Heh geldik. Şimdi yukarı çıkacağım. Kaç oyun varmış lan? Ha bu arada onun hesabı da sağ, bekle göstereyim.
Bakın
Ben şöyle tıklayayım. Sağ bakın, gelin bakın. Sami Baba oyunda E. Adı bu. Onu da arkadaş edebilirsiniz.
Evet.
Aa, burada dokuz tane varmış bile.
Ve arkadaşlar videonun da sonuna geldik.
Dur bekle, gel gel baksana bunlar kim lan? Gelmişler iki dakika. İsa Kral. İsa Kral. Bunu zaten arkadaşlarmışım. Güncel eş.
Tamam. Hepsini arkadaş açacağım. Bu zaten benim hesabım. Telefon hesabım. on bir Kartal Sami adımızı koydum. Kaç tane kişi var ya? Hala mı? Neymar mı? Neymar mı? Neymar mı? Ne alaka? Neyse bitti sanırım.
Tamam arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Ve sen
Dur. Ve arkadaşlar bay bay. Bugün kuzenime de abone olun. Bana da abone olun. Like atmayı da unutmayın. Hadi bay bay.
bay bay.